Malazgirt nedir? Neden önemlidir Malazgirt Savaşı? Sultan Alparslan sizin kitabınız. E, Malazgirt'i e, kazanan bir kumandan nasıl doğdu, nasıl bir çevrede yetişti? Böyle başlayalım isterseniz.
Evet, teşekkür ediyorum. Her şeyden önce aslında nasıl bir tarih şuuru, bir tarih bilinci var diyorsak, bu zafer üzerinden de bir Malazgirt şuuru, bir Malazgirt bilinci olması lazım. Bu zafer bir şehre, bir bölgeye ait bir zafer değil. Bütün Türkiye'nin, bütün Anadolu'nun, tüm milletimizin, halkımızın kutladığı büyük bayramlardan birisi olmalıdır. Hep böyle savunduk. Sebebi bu zafer sayesinde şu an üzerinde yaşadığımız Türkiye'mize kavuştuk. Burayı, Anadolu topraklarını yurt edinmemiz önündeki en büyük engeli bu zafer ya da bu savaş sayesinde aşmış olduk. Bunu aşan ordunun başkumandanı da Sultan Alparslan idi. Malazgirt aslında bölmemeli, aksine birleştirici bir ruh aşılamalı bize. Yani sözleriniz, programın başında söylediklerinize tamamıyla katılıyorum. Yani ilim adamı gerçekten öfkesini doğal olarak yenebilen, hilim sahibi, tevazu sahibi olmalı. Sultan Alparslan'ı da bu mücadelede dikkat ederseniz son derece mütevazı ve halim selim bir vaziyette görüyoruz. Ama kime karşı? Ordusuyla yaptığı konuşmada, askeriyle yapmış olduğu, kurmaya çalıştığı iletişimde. Dolayısıyla Malazgirt bu kadar üzerinden zaman geçmesine rağmen bugün neden hala gündemde? Çünkü bu dünya tarihini etkilemiş, dünya tarihine yön vermiş, Türk İslam tarihine, İslam tarihine yön vermiş, tarihimizin, İslam tarihinin çok önemli virajlarından, dönemeçlerinden birini oluşturuyor. Bu savaşta herhangi bir mağlubiyet e, muhtemeldir ki, yani şıklar arasında bu var. E, Orta Doğu dediğimiz coğrafyanın e, tamamen e, Haçlı ya da o zamanki ordu üzerinden okuduğumuzda e, Doğu Roma yani Bizans İmparatorluğu ordusunun işgaline uğraması demekti büyük ölçüde. En azından böyle bir durum imkan dahilindeydi. Ee, Sultan Alparslan'ı E, henüz sıcağı sıcağına yazmış hayatını, biyografisini, saltanatını, dönemini yazmış birisi olarak e, ve ondan önce de bin yetmiş bir Malazgirt adlı kitabı yazmış biri olarak şunu söyleyebilirim ki Sultan Alparslan'ı başka hiçbir savaşta bu şekilde e, kaygılı, yani kaygılı derken korkaklık <laughs> akla gelmesin. E, çok cesur bir kumandan, e, burada hiç şek şüphe yok. Ama kimin için, ne için kaygılanıyor? Kendi saltanatı için mi kaygılanıyor? Hayır. E, Sultan Alparslan'ı burada e, milleti için, Müslümanlar için e, ve devletinin yarınları için, e, kendi coğrafyası korumakla mükellef olduğu coğrafya için son derece kaygılı görüyoruz. Yani konuşmalarında bunu hissedebiliyoruz. Mesela örnek vermemiz icap ederse, ederse e, sürekli söylediği bir şey var savaştan önce. Bana bir şey olursa, bana bir şey olursa'nın altında beni öldürürlerse, beni şehit ederlerse yerime oğlum Melikşah'ı geçirin. Yani oğlunun sultanlığını e, garanti altına almaya mı çalışıyor bu adam? Hayır. E, devlet başsız kalmasın diye e, bu mücadelesi. Yani savaş, e, bir savaşa girilecek, çok ciddi bir savaşa girilecek. Ölmek, sağ kalmak ve gazi olmak gibi şıklar var karşısında Sultan Alparslan'ın. Dolayısıyla en kötüsüne göre e, burada bir muhasebe yaptığını, e, olayı e, en kötüsüne göre kendince kurguladığını ve tedbirler almaya çalıştığını görüyoruz. Başsız kalmış bir devlet, başsız kalmış bir ümmet son derece tehlikeli bir durum arz eder. Yani bu millet veya bu devlet e, kim olursa olsun. Yani burada söz konusu ettiğimiz tabii Selçuklu, Büyük Selçuklu Devleti ve şu da unutulmamalıdır ki Sultan Alparslan sadece ve sadece Büyük Selçuklu Devleti'nin hükümdarı değildi. Sultan Alparslan'ın o günkü misyonunda bütün İslam dünyasının, hadi biraz daraltarak Sünni İslam dünyasının hamiliği, yani muhafızlığı gibi çok ciddi bir görev vardı. Ve bu görevin sorumluluğu altında çok hassas davrandığını savaş boyunca, savaş öncesinde, savaş sırasında ve sonrasında gözlemleyebiliyoruz. Kazandığı zafer çok büyük zafer olmasına rağmen Sultan Alparslan bundan dolayı rakibine karşı, rakibi olan devlete karşı, o devletin hükümdarına karşı asla bir kibir, bir azamet gösterisine girmemiş ve kapılmamıştır. Bu da onun gerçekten ayağının sağlam bir şekilde yere bastığını gösteriyor.
Ama Arap kaynaklarında bir iki tokat salladığını falan yazıyor kimileri.
Ona erken geldik ama hemen <laughs> cevap vereyim. Ee, tabii ki e, Bizans kaynakları e, sultanı ne kadar iyi bir adam olduğu, e, Bizans İmparatorluğu'na çok iyi davrandığı, bir dost gibi, bir arkadaş gibi, onu kucaklayıp bağrına bastığı, bunların hepsi doğru. Hatta cebine e, harçlık koyduğu, imparatorluk kıyafetlerini iade ettiği, yüz kişilik bir muhafız birliği verdiği, daha Türk kıyafetleri giydirdiği gibi masasında sofrasında onu sağ yanında ağırladığı, misafir ettiği, sohbet ettiği, bunların hepsi doğru.
Bundan büyük hakaret olmaz hocam.
Biraz da hükümdarlık adabı değil mi hocam?
Kaynaklarda mevcut. Ee, tabii tabii
Sonuçta bir
Tabii
elbette,
hükümdarlık adabı var.
tabii.
elbette onu mutlaka işlememiz gerekir programın belli bir noktasında.
Ya aslında tabii onu ona geliriz ileride de şimdi ben biraz espri olsun diye de <laughs> e, söyledim.
Şimdi sanırım bize kadar bunu açıkça kimse yazmadı.
Şimdi orada bile şuna vurgu yapıyor aslında.
Yani bu tokatlama hadisesi e, benim bildiğim kadarıyla ilk defa bizim kitapta e, yer buldu. E, bunun tabii ki gerçek e, tarafı, gerçek yüzü nedir? Orada anlatmaya çalıştık.
Ona şurada vurgu yapıyor. Yani diyor ki senin yüzünden, şimdi vurmuş ama güya Arap kaynaklarının rivayetine göre farklı bir noktaya getirecek orada. Senin yüzünden diyor bunca insan öldü, bunca ümmet heba oldu. E ben sana barış teklif ettim, sen dinlemedin ve bunun sebebi, müsebbibi sensin
Karşılığı olarak.
Çok doğrusunuz hocam.
diye yapıyor.
E, çok iyi bir yerden yakaladınız. E, zaten gerçek neden bu. Yani Sultan Alparslan'ı incelediğinizde, Malazgirt e, Savaşı'nı enine boyuna araştırdığınızda bu noktaya geliyorsunuz. Hatta Malazgirt üzerinden okumaya gerek yok. Bütün Selçuklu üzerinden de durumu böyle okuyabiliriz. Çünkü biz bu tabloyu Miryokefalon'da da görüyoruz. Yani orada da öldüreceği, tutsak edeceği bir imparatoru Manuel Komnenos'u sağ bırakan, serbest bırakan, onunla anlaşma yapan, ona acıyan adeta ikinci Kılıç Arslan'ı müşahede ediyoruz. Dolayısıyla şu var, yani savaşın sorumlulukları, savaşın şuuru, bilinci Selçuklar'da fazlasıyla var. Yani savaş onların istediği, onların birinci sıraya koyduğu bir eylem değil. Birinci sıraya neyi koyuyorlar? Hangi büyük savaşa bakarsak bakalım, düşmana, rakibe mutlaka bir barış talebi, hatta birkaç kez, yani bu bir lafı gelişigüzel kullanıyoruz. Birkaç defa ya da defalarca barış yapalım, aramızda barış hakim olsun talebiyle rakibine elçilik heyetleri gönderdiklerini görüyoruz. Miryokefalon'da da var bu, Malazgirt'te de var. O zaman Selçukluların, burada konumuz olan Sultan Alparslan'ın birinci tercihi barış. Sultan Alparslan barıştan yana olan birisi.
E, savaşın sonuçlarını Selçuklular çok iyi biliyor. Savaşın ne tür yaralar açtığını, e, işte insan kaybı, anasız babasız kalan çocuklar, tutsak edilen, esir edilen, köleleştirilen insanlar, çocuklar.
Yani Şah Melik baskınlarını düşündüğümüz zaman bunu en iyi Selçukluların kendileri bilir herhalde
Elbet, elbet, elbet.
Yani bir anda yok olmanın eşiğine gelmişken zor kurtuluyor.
tarihlerini.
Yani bir yaşlının, bir ihtiyarın e, orada tavassutuyla kurtuluyorlar. Onlara dokunmayın. Onlara zaten Allah vurmuştur.
Aynen öyle.
Hani bir kere daha sizin vurmanıza gerek yok diyor.
Zaten on bir bin kişi birden ölmüş yani.
Evet.
Değil mi? O hocam huzura getirdiklerinde, teşhis ettiklerinde, e, teşhis işlemi gerçekleşir gerçekleşmez bazı hacipler, e, onu anlatalım ama bazı hacipler hemen çullanmışlar imparatorun üzerine <laughs> bazı kaynaklara göre.
Yani. O teşhisi de anlatalım ama. Hani onu çok çok güzel. Siz söyleyin sözleri.
Bazısı da e, orada sultanın yanındaki e, fakih e, vuruyor bu tokatları veya bu silleleri. E, bir takım kaynaklarda ne diyor?
Be- benim adım.
Sultan e, kızdı, onu bir silkeledi veya tokatladı, tekmeledi var. Yani değil mi?
Diz vurdu diyen var.
Evet, tekme.
Envai çeşit Cüneyt Arkın filmlerinde göreceğimiz atraksiyonlar var.
Şimdi e, bunlar e, o tamamen işte o savaşın getirdiği, e, yani barış olabilirken neden savaştın? E, bak işte bu duruma düştün e, soru e, sorusudur aslında. E, burada e, şey var, bırakın diyor haciplerine sultan, e, bazı kaynakların ifadelerine göre. Onun, onun yani imparatorun şu an böyle bir günü yaşaması ona yeter zaten diyor.
Hocam kesinlikle tarih boyunca esir olmuş bir sultandan daha bahtsız, daha acınası kimse yok.
Vurmaya gerek yok diyor.
Ki savaşın sonunda zaten olanlar belli.
Hangi savaş olursa olsun.
Yani Romanos'un başına gelenler belli.
Evet, evet.
Ki şu da var ama. Yani e, Alparslan'ın zaten Bizans niyetiyle çıktığı bir sefer değil bu. Hani benim seninle zaten işim yoktu diyor belki biraz da orada.